İyi günler. Bugün LumenRT eklentisinin ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını ve bu programın yayınlama aşamasını inceleyeceğiz, detaylarını inceleyeceğiz. İlk önce benim bilgisayarın ekran kartı o kadar iyi olmadığı için basit bir model üzerinde denemeleri göstereceğim size. Hemen SketchUp'ta çok basit bir, dediğim gibi, model çizdim. LumenRT eklentisini bilgisayarınıza kurduğunuzda şuna benzer basit bir tek butona sahip bir toolbar size karşılayacak. Bu toolbar üzerindeki bu butonu kullanarak direkt LumenRT içerisinde modelinizi aktarabiliyorsunuz. Model üzerinde oluşturmuş olduğunuz saydam olan alanlar ya da mesela yeni bir yüzey daha oluşturalım. Su texture'ı ile boyadığınız alanlar direkt otomatik olarak LumenRT tarafından tanınıyor. Saydam olan yerler cam, su ile boyanmış olan yerler ise su materyali otomatik olarak LumenRT içerisinde atanıyor. Hemen bir deneme yapalım. LumenRT'yi çıkaralım. Çıkarmak için dediğim gibi bu butona bir kere basmamız yeterli. Bastıktan sonra çok ufak 3 tane ayar istiyor bizden. Arka planın ne olacağı? Burada 4 farklı seçeneğimiz var. Direkt beyaz bir arka plan, kötü, iyi hava ve mavi gökyüzü. Standart olarak mavi gökyüzü seçili. Ben değiştirmeyeceğim şimdilik. Zeminin ne olduğunu karar vermemizi istiyor buradan. Asfalt mı, çim mi, yoksa kum mu ya da beyaz bir materyal mi olmasını istiyor, soruyor daha doğrusu. Burada eğer none diye de bir seçeneğimiz var. None seçeneğini seçerseniz burada gördüğünüz su çok net bir şekilde seçilmiyor. Ben o yüzden zemini sandy olarak seçiyorum şimdilik. Quality ya da diğer bir deyişle modelin LumenRT içerisindeki kalitesini belirtiyor. Draft, Review, Superior, Extreme isimli 4 seçeneğimiz var burada. Gördüğünüz gibi burada ne kadar süreceğini bu seçeneklerin gösteriyor. Draft bir nevi taslak aşaması. Review Ön gösterim hemen önceki haline göstermeye yarıyor. Superior en kaliteli, yani en kalitelinin bir alt aşaması. Tavsiyem eğer iyi bir görüntü istiyorsanız Review yerine Superior'ı seçin. Extreme ise mümkün olduğu kadar kaliteli bir şekilde dosya çıkarıyor ama belli bir zaman belirtilmemiş burada. Modelin büyüklüğüne göre zaten zaman değişiyor. Burada yaklaşık olarak zamanlar verilmiş. Eğer basit bir model ise 15 dakikalı sürebileceği söylenmiş burada. 15 dakika yerine dediğim gibi basit bir model ise 1 dakika kadar bile sürebiliyor bazen. Şimdilik draft'ı seçelim. Direkt hemen ön gösterimi alalım. Overwrite Files ise daha önceden bu dosyayı LumenRT içerisine almışsanız daha önceden yaptığınız SketchUp çizimini o Overwrite Files ile seçeneği ile daha önceki LumenRT dosyasının üzerine yazmasını seçebiliyorsunuz. Disk alanından tasarruf için bu seçenek de işe yarar görünüyor. Bu arada Generate demeden önce hemen ufak bir hatırlatmada bulunayım. Eğer SketchUp dosyanızı bir yere kaydetmişseniz ve dosya içerisinde, dosya ismi içerisinde Türkçe karakter bulunuyorsa I, Ö, U, pardon U diyorum, Ü harfi gibi Türkçe harfler, karakterler bulunuyorsa Generate dedikten sonra açılan, daha doğrusu LumenRT açıldıktan sonra enteresan bir şekilde model gözükmüyor. LumenRT Türkçe karakter destekli dosyaları desteklemiyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar İngilizce karakter ya da direkt untitled olarak, isimsiz olarak da modeli çıkarmanız sağlıklı olur. Generate diyelim hemen. İlk önce SketchUp içerisinden belirlenen klasöre dosya çıkıyor. Ondan sonra LumenRT içerisinde belli başlı hesaplamalar yapılıyor. Bu hesaplamalar sonucunda genelde fazla sürmüyor. Direkt model açılıyor. Tabi ağır veya daha hafif modele göre değişiyor bu süreler. Şu anda hafif bir model seçtik ama benim ekran kartım yine iyi olmadığı için birazcık yavaş çalışacağız. Mouse'u normal şartlarda sola ya da sağa hareket ettirdiğiniz zaman kamerayı çevirebiliyorsunuz. Ok tuşlarını kullanarak normal navigasyon yapabilmeniz mümkün. İleri, geri, sol, sağ gibi yerlere gitmenize yarıyor. Page up ve page down tuşları ile bulunduğunuz eksende yukarı ve aşağı hareket etmeyi sağlayabiliyorsunuz.
Daha başka diğer ayarlar, mesela F1, F2, F3, F4 tuşlarından F3 butonu şu anki gördüğünüz şekilde mouse'u hareket ettirdiğinizde ya da burada direkt program içerisinde direkt yürüme modu olarak geçiyor. Sola sağa bakınmanızı, ileri geri ya da bulunduğunuz eksende yukarı aşağı hareket etmenizi sağlıyor. F4'e basarsanız bu SketchUp içerisinde bulunan Orbit moda geçiyor. Sol tıkla mouse'u çevirdiğiniz zaman modelin o anki bakış açısından belirlediğim merkez etrafında modeli çeviriyor. Mouse scroll'u ile ileri ya da geri, diğer bir deyişle zoom in, zoom out hareketlerini yapabilmeniz mümkün. Alt Enter tuşu ile şu anda işe yaramadı. Ya da şöyle de olabiliyordu, bir saniye. Birazcık yavaşladı programımız. Tam ekran moduna geçebilmeniz mümkün. Yalnız biraz tam ekran tavsiye etmiyorum. Yavaşlatabiliyor bilgisayarınızı. Yeniden F1 diyelim. F1'e bastıktan sonra eğer siz bu oluşturduğunuz dosyayı eDrawings'teki gibi başka bir arkadaşınıza ya da başka birine göndermek istiyorsanız Publish'e basıyorsunuz. Publish'imiz çalışmıyor. Birazcık bilgisayarımız yavaş olduğundan dolayı. Direkt exe dosyası halinde istediğiniz yere kaydedebiliyorsunuz. eDrawings'te exe olarak kaydedip dosyayı çalıştırdığınız zaman direkt olarak eDrawings içerisindeki halde görüntüleme motoru içerisinde açılıyordu model ama LumenRT içerisinde kaydettiğiniz bir exe dosyasının eDrawings'e oranla bir farkı var. LumenRT içerisinde dosyayı kaydederseniz eğer kişi bu kaydettiğiniz dosyayı açtığınız zaman direkt gerçek zamanlı render halinde geliyor dosya. Sizin kaydettiğiniz dosya, model, sahne, artık ne seviyorsanız. Ben şu anda kaydetmeyeceğim. Benim bilgisayarım yeteri kadar yavaşladığı için. İsterseniz buradan animasyon kaydedip Save Animation ve ondan sonra da Publish ile arkadaşınıza bu animasyonu izletebilirsiniz. Ama fazla gerekli görmüyorum ben şu an için animasyon kaydetmeyi. Direkt kapatalım.
Ve LumenRT bu kadar.